Kim Milyoner Olmak İster yarışmasındaki başarılı sunumu ile sık sık gündem olan ünlü oyuncu Kenan İmirzalıoğlu'nun kendisine neredeyse tıpatıp benzeyen ağabeyi Derviş İmirzalıoğlu'nu görenler benzerliğe inanmakta güçlük çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncuların aileleriyle benzerliği hayranları tarafından çok merak ediliyor. Son dönemde Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında gösterdiği başarılı sunuculuk performansıyla öne çıkan Kenan İmirzalıoğlu'nun ağabeyiyle benzerliği de hayli ilgi çekti. İmirzalıoğlu sadece yakışıklılığı ile değil, rolünün hakkını sonuna kadar veren oyuncular arasında yer alıyor. İş hayatı kadar özel hayatıyla da merak edilen bir isim. Kenan İmirzalıoğlu'nun kardeşi Derviş İmirzalıoğlu'nu görenler şaşkınlığını gizleyemiyor. Görenler ailenin tek yakışıklısı Kenan değilmiş demeden edemedi. İşte Derviş İmirzalıoğlu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.